Tasarımından üretimine her aşamada yerli olacak savaş uçağımızı inşallah 2023'te hangardan çıkaracağız. Türkiye'yi F-35'leri vermemekle tehdit edenlere en güzel cevabı kendi milli savaş uçağımızla vermiş olacağız. Hem kendi sınıfının en iyisi olacak hem de bizi dünyada bu teknolojiyi geliştirebilen 3 ülkeden biri haline getirecek Akıncı insansız hava aracını uçurduk. Şu anda buna da sahibiz. Yüksek irtifa, ağır, bayağı yüklü bomba taşıyabilen böyle bir hamdolsun insansız hava aracına kavuştuk. Tank, hafif zırhlı araç, helikopter, insansız hava aracı ve füze sistemlerinin motor ve güç aktarma sistemlerinin geliştirilip üretilmesi amacıyla projeler başlattık. Yerli savaş uçağımız dahil tüm platform ve sistemlerimizde inşallah kendi motorumuzu kullanacağız. Şu anda bunun da çalışmalarını yapıyoruz. Savunma sanayimiz sadece bugünün ihtiyaçlarını karşılamakla kalmıyor. Geleceğin harp teknolojilerini de şimdiden tasarlıyor ve hazırlıklarını yapıyor. Malum bu konularda en önemli iş tasarım. Ve bunda çok güçlü bir gençliğimiz var. Bu işi başaracağız. Türkiye artık sınırlı sayıda ülkenin sahip olduğu yüksek teknoloji radar geliştirme ve üretme yeteneğini de yakalamıştır. Daha burada sayamadığım yüzlerce savunma sanayi projemizle ülkemizi geleceğin tehditlerine hazırlıyoruz. Askerlerimizin kahramanlığı zaten dillere destandı. Bütün şehitlerimize bu vesileyle Allah'tan rahmet diliyorum. Gazilerimize Rabbimden şifalar niyaz ediyorum. Şimdi bunu teknolojiyle destekleyerek çok daha büyük destanların önünü açıyoruz. Son 7-8 yıldır yaşadığımız her hadise bize güçlü olmamız ve güçlü kalmamız gerektiğini gösteriyor. Bize lazım olan hem siyasi, hem ekonomik, hem askeri ayakları olan topyekün bir güçtür. Siyasi olarak desteklenmeyen ekonominin ve askeri gücün, ekonomik olarak desteklenmeyen siyasetin ve askeri potansiyelin, askeri olarak tahkim edilmeyen siyasi ve ekonomik varlığın ayakta kalması mümkün değildir.
Bunun için Türkiye'yi her alanda yükseltmenin mücadelesini veriyoruz. Eğer Türkiye son dönemde yaşadığı saldırıların, maruz kaldığı oyunların üzerinde sergilenen senaryoların üstesinden başarıyla gelebilmişse, bunu siyasi, ekonomik ve askeri gücünü aynı anda artırmasına borçludur. Milletimiz bu hakikati gördüğü için fitnecilere, bozgunculara, cuntacılara, darbecilere, vesayet heveslilerine, ruhunu emperyalistlere satmış mankurtlara asla itibar etmemiştir. Yerlilik ve millilik özellikle savunma sanayinde olmazsa olmaz bir şarttır. Son 17 yılda yaptığımız hamleler sonucunda yerlilik ve millilik oranı %20'lerden %70'lere çıkmış durumdadır. Nereden nereye? Suriye ve Libya'da karşılaştığımız durum füze savunma sistemlerine daha çok önem vermemiz gerektiğini göstermiştir. Bu çerçevede Aselsan ve Roketsan tarafından tamamen milli ve yerli olarak geliştirilen Hisar A alçak irtifa hava savunma füze sistemini çok ama çok önemli görüyorum. Bu sistem yapılan nihai sistem testlerinde hedefi %100 başarıyla imha etti. İnşallah bu sistemi mümkünse hemen Suriye sınırımıza yerleştirerek önemli bir eksiğimizi gidermiş olacağız. Sistemin geliştirilmesi ve menzilinin uzatılması çalışmalarını da hızlandırıyoruz. İlk yerli ve milli havadan havaya füzemizin üretilmesi amacıyla yürüttüğümüz proje kapsamında geliştirilen Bozdoğan görüş içi ve Gökdoğan görüş ötesi füzelerinin güdümlü atış testleri de başarıyla gerçekleşti. Bozdoğan füzemizi inşallah en kısa sürede envantere alacağız. Bu başarı sayesinde uzun menzilli hava savunma füze sistemimiz Siper'in çalışmalarında da önemli ilerleme kaydettik. %100 yerli tasarım, ilk milli savaş gemimiz olan Milgem'in 4. korvetini filomuza kattık. Milli gemi savar füze sistemimiz Atmaca'yı bu gemimize entegre ederek atışını başarıyla gerçekleştirdik. Bu gemileri artık ihraç etmenin de gururunu yaşıyoruz. Ada sınıfı korvetlerimizin devamı niteliğindeki Milgem projesinin 5. gemisinin inşasına da başladık. Havuzlu çıkarma gemimiz Anadolu'yu tamamlamak üzereyiz.
İnşallah çıkarma gemimizi bu yılın sonunda deniz kuvvetlerimize teslim edeceğiz. Tabii yetmez. Arkasından biz de artık denizlerimizde sadece böyle çıkarma gemisi değil, inşallah inanıyorum ki bu tersanelerimizden biz ideal olanını, şöyle bir uçak gemisini de yapacağız. Türkiye bu hacimde gemiye sahip sayılı ülkelerden biri olacaktır. Gölcük Tersanesi'nde inşa etmekte olduğumuz 6 denizaltıdan ilki olan Piri Reis'i geçenlerde havuza çektik. Diğer denizaltılarımızın inşası sürüyor. Bu alanda da teknoloji ve bilgi birikimimizi artırıyoruz. Tasarımından üretimine her aşamada yerli olacak savaş uçağımızı inşallah 2023'te hangardan çıkaracağız. Türkiye'yi F-35'leri vermemekle tehdit edenlere en güzel cevabı kendi milli savaş uçağımızla vermiş olacağız.